Hayır, ben en sağındakine döktüm.
Ha. Karşıma.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar ben bak size net söylüyorum, Emin katil.
Mert katil.
Ee...
Sait lan saniye birden soruyorum.
Abi.
Sana güvenebilir miyim? Bak hiçbir cevap verme bana. Gerekirse git. Ama kalbi kalben soruyorum. Sana güvenebilir miyim? İş çok bozuyor ya.
Ucu ucuna yetiştim, öleceğim sandım. Mühendisim. Vente girdim, Beskok'u gösterdim, o da peşimden girdi.
Ah be oğlum.
Ha.
Arkadaşlar yalan söylüyor, tam tersini yaptı.
Bir daha söyle, infoyu kaçırdım.
Ben dedim.
Bir daha söyle.
Abi
Ben de anlamadım.
Konuşsun Ali.
Vente girdiğimi Beskok'a gösterdim. O da peşinden hayır ben mühendisim deyip vente girdi.
Ee, iki tane.
Tam tersi oldu.
İkinizden birisi katil yani.
İstiyorsanız önce beni asabilirsiniz ama sonra Ali'yi de asmanızı öneriyorum şiddetle. Tam tersi oldu Ali'nin dediğinin. Bu kadar.
Tamam Ali yastık güzel.
Lan,
Tamam, sonraki tur Sait'i asıyoruz o zaman.
<laughs> Bu nasıl döndü bana diyor.
Diğeri Beskok da olabilir.
Ya şu an katilleri bulduk ya. Beskok.
Merhaba Tukan abi.
Harbi dürüst müydün lan?
Efendim abi. Hayır.
Mert! Mert! Mert!
Abi, Abi gel, abi gel.
Bes Beskok yalan söylemiş.
gel, gel.
Beskok yalan söylemiş.
Hayır hayır hiç öyle bir şey yapar mıyım abi ya?
Yalan Beskok yalan
Lütfen lütfen.
Beskok
Lütfen.
Öldürme hayır.
Bir dakika bir dakika bir dakika konuş.
Sıçtım ağzına seni şimdi. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bakın. Bu çocukların hepsini çok seviyorum. Tatlı dilimle, bu müthiş bağımızla yıllarca oluşturulmuş bu bağ sayesinde bu oyunda çok güzel infolar alıyorum bazen. O infoları da sonra burada açıklayasım gelmiyor. O yüzden bir önce siz çözün, ben kötü insan olmayayım. Anlatabildim mi?
Asın beni hadi.
Sait işte.
Asın beni, asın.
Şimdi bakın arkadaşlar <laughs> yani Beskok'la Sait katil.
Say
Ha ben intikamcıyım evet.
Evet.
Beskok orada zireye yaklaşanı ısırırım dedi. Pat diye vurdum ben de.
Easy. İnanılmazız ya. Susun. Bayılıyorum sana. <laughs> İtiraz ediyorum. Black Rose bizi kesecek mi bak?
<laughs> Abicim.
Abi ikiniz varken nasıl keseyim sizi?
<laughs> Bence kesersin kanka. <laughs> Eyvah kapıları kapatmış. Kapı... Lazona ne yapıyorsun amına koyayım? Ö S S'ye mi hazırlanıyorsun orada iki saat?
Aynen. Yarın K P S S sınavım vardı abi. Abi <laughs> Ö S S'yi kazanamama nedenim belli oldu ya, abi burada.
Ya Niye bu çan çalma?
Basalım mı abi?
Ha, niye ba- basalım hadi. Ben bu sefer de ben basıyorum amına koyayım.
Tukan abi self report attı.
Lan çan çaldım. Ne self report amına koyayım.
Oğlum o bir dakika, o, o zaman da şöyle bir şey var. Hayır, dodo kuşu değil. O zaman şöyle bir şey var. Tukan abi çanın dibinde öldürdü Kordi'yi. Başka bir açıklaması yok kardeşim bu olayın.
Hayır,
Lan oğlum Kordi orada bile değildi.
Mal mısın ya?
Mal mısın oğlum sen? Black, Black Rose, Lazona, bendik zaten.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak, sen, Bak sen, ben rolümü söylüyorum. Ben medyumum.
Ee?
Sen zile basmadan önce ben e, ruhları inceledim. Kordi'nin ruhu yoktu ortada yani. Hiçbir şekilde göstermedi bana.
Tamam, ölmüş işte.
Sen, ama sen- İşte o zaman Tukan abi.
Tamam anlık ölmüş, başkası kesmiş.
Ne alakası var?
İki kişi vardı
Hayır gerizekalı, bizim yanımızda zil bastı diyoruz lan iki kişi.
Ne hakaret ediyorsun?
Oğlum.
Hakaret etme harbiden ya.
Sikerim seni ha.
Ama ama şey
Sayını sikerim seni. Uyan artık. Şimdi Yüpe medium'um diyor. Tamam mı? Lazona Black Rose birlikteydik. Zaten görevdeydik.
Tamam.
Etti mi sana üç dört kişi? Geri kalanlar şüpheli amına koyayım o zaman.
Mert'le Ali e, kuaför şeydeydi, e, salondaydı.
Biz Ali ile koltuklu odadaydık.
Ganalı tek kaldı, Ganalı. Ganalı katil, Ganalı katil.
Yok yok yok, ben az önce Mert abilerin yanındaydım sonra. Abi herkes bana mı verdi? Hayır hayır.
İki tane katil vermiş. Bana kim verdi lan Yüpe? <laughs> Senin ben amına koyayım.
Lan.
Aa!
Abi ben.
Aa, Yüpe
Az çok uzaklaşma kanka. Az. Az. Eyvah eyvah. Hmm. Şöyle bir Americano. Heh.
Ben çok önemli.
Ali
Ali direkt gözümüzün Mert'le ben aşağıdaydık. Hatta olduğumuz ambardaydık. Ali geldi saydık burada.
Ben, ben sana güveniyorum.
Ne diyorsun amına?
Bir dakika. Bir dakika. Patlattım. Patlattım. Ben taklitçiyim. Ali eşeğe duble kill alacağız sandım. Bir koydum tam gibi kaldı.
Amına Kordi'yi kim öldürdü o zaman? Oğlum ben Kordi'yi sen öldürdün sandım ya.
Bir dakika, iki kill çıkmış ama. Kill çıkmış, duble kill çıkartmış.
Bir dakika durun, bir dakika bir dakika şimdi. Şu tam ifşalandı diyelim. Mert de taklitçi, tamam, tamam mı?
Evet.
Lazona da Mert'e şahit, yan yanalardı. Ee, ikinci katil kim lan? Bitti oyun bence. Yok lan, bir katil daha var.
Evet ya, İlla ki şey, şey vardır. Diğer katil vardır. Ölmediyse.
Doğru, doğru. Bir dakika. Lazona. Laz! Laz! Neredesin?
Masum.
Şu görevi inat ettim, yapacağım. Yapamıyorum. Sen ne buluşalım?
Ben size bir şey diyeyim. Bence bu el Tuğkan abi siz bir dikkat edin.
<laughs> Bir her el bana dikkat edin zaten.
Yüpe, Yüpe medium infosundan sonra ben bir şu an oyun kilidi şüphelendim.
Ne, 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 ne?
Yoksa şüphelenmeyecektim.
Oğlum Yüpe beni ne diye suçlamıştı?
Direkt e, kill aldı diye, Kordi kill aldı diye suçlamıştı ama
Bak kaç
Yok oğlum.
Yok, iki kişiydik adamın.
Üç kişiydik. He, büyüktür küçüktür.
Ya
Oh be.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi kim çıkarsa direkt beni, beni çağırın, tamam mı?
Ne yapıyorsun lan?
Kim çıkarsa direkt beni
Kil çıkarsa seni çağıralım.
Direkt beni çağırın, sakın reportlamayın ama.
Bazımatçı mısın?
Sakın reportlamayın.
Tamam. Ha şeyci sen. Nazım Arçı.
Yes, yes.
Ha boyu da yüz seksen doğru. Lan!
Ne oldu anası?
Bak ya, utanmaz herif ya.
Orada arkadaşlar güvercin rekoru kırılmış olabilir.
Hayır lan, benimkisi de azlıydı. Baboli o kadar sessiz ki sürekli katil sanıyorum.
Vay vay kardeşim benim ya. Vay kardeşim. Tamam, öldürmeyin öldürmeyin lan, saniyede öldürmeyin. Kim? Aa, baba. <laughs> Neyse gidiyorum ben göreve. Sting bak, siz sessiz adamlara uyuz oluyorum. Bir kere baştan bunu söyleyeyim. Biraz konuşun oğlum ya.
Abi konuşacak bir şeyim olsa konuşurum da ben olay...
E, tamam da yani bak mesela biz burada Corpse'la mesela bak Corpse. Corpse biri gördüğü zaman bir reaksiyon veriyor, anladın mı?
Ben de çünkü hiç olay yaşatmıyorlar. Mesela ben Sait'le şöyle beraber dolandım.
Bak burası tehlikeli. Bir dakika, kalabalıkta adam öldürmek hiçbir kimseye yakışmaz arkadaşlar. Görevinizi yapıyorsunuz, adam gibi yapın. Görevdeki adam öldürülmez. Bunun artık kuralını öğrenin. Neyse Black Rose gidelim lan buradan, gel kardeşim. Karışık burası, bir anda takarlar makarlar oğlum, ortalığı mahvederler.
Sana güvenemiyorum.
Niye ayıp lan? Bana niye güvenemiyorsun lan, ben ne yaptım sana?
Hey hey hey.
Tipe bak ya, harbi tokadı vururum sana ha. Gel lan birlikte gezelim lan. Gel hatta kendimize beşli bir grup kuralım. Beş kişi olalım. Şu gel lan sen de katıl amına koyayım.
Geldim abi.
Full grup. Baboli sen de katıl bize. Dörtlü böyle ortalığı telef edelim lan. Mahvedelim.
Tamam.
Çok güzel olur.
Ne oldu?
Ne?
Oo! on saniye sürdü oyun.
Bu adama güvercin vermeyin artık.
Ordi, herkesle yaptığım ilk konuşmayı sen de yap. Gelir misin kardeşim?
Buyur abi, dinliyorum.
Bak, gerçekten bir şey soruyorum ve cevabını aldığım zaman satmıyorum da. Sana güvenebilir miyim? Eğer güvenemezsem hiçbir şey söylemeden çek git buradan.